Evet, This is my land. Yeni yükledim. Oyuna devam edelim. Şimdi bu arkadaş tablaydı galiba. Ha, tabla. Keten kampa koy. Tahta ok. Üretime bakalım ne var. Ha. Şimdi burada yay ok yapmamız lazım. Düşük kaliteli yay. Hiç hasar vermiyor. Savaş yayı var şurada bir tane bak. 600 BP. BP'miz ne? Belki bir breakpoint gibi bir şey herhalde. Bunun için malzemeleri ara diyelim. Görev oluşturdum şimdi. Tahta ok değil ya. Bu savaş yayı için. Öğren. Ha, belli değil. Ayı pençesi falan istiyor. Demek ki onu yapamıyoruz. Bizim envanterde tahta okumuz var. Nasıl kullanacağımı da bilmiyorum bu arada. Şimdi ok yapmak için malzeme topla. Sanırım bir odun ve iki keten bulmamız lazım. Şuradan ufaktan yürüyelim. Bu ablalar ne yapıyor? Yemek, o güzel bal kasmışlar bak buraya kurulup oh, oh, sürüyorlar. Biz şimdi şöyle bir burada bir şey var ama ne var? Yani odun varmış, topladık. Başka bir şeyler varmış. Şuralarda var bak, 25 metre, 30 metre.
İşleminin sonucu kaçtır? Eksi 8.
Keten var herhalde.
Eksi çarpı eksi artı 5. Artı çarpı eksi eksi 6 bölü 3 çarpı eksi 2 eksi 6.
Bu arada bu çok enteresan.
Eksi 8 artı 5 eksi 3.
Üstüne gitmeyeceğiz galiba.
Eksi 3 eksi 6 eksi 9 bölü eksi 6. Eksi bölü eksi gitti artı 9 bölü 6 3 bölü 2. A seçeneği.
Yaptık. Şurada var keten. Bunlar böyle bir toplattıracak bu. Ondan sonra tahta ok için malzemeleri tamamladık. Tamam. Bakayım. Tahta ok kampa koy. Shift alt tuşu kampa koy. Basılı tutun Shift alt. Tamam, onu kampa koyduk.
Şimdi güzel. Üretime bakalım ne var. Tahta ok için görev oluşturalım. Malzemeleri ara.
İşlemin sonucu kaçtır? Sakın bunları açmaya çalışma. 10 üzeri 6'ya dikkat et. 10 üzeri 6, 10 üzeri 3 üzeri 2'dir. 4 nedir?
Şimdi bir tane yok ama
2 üzeri 2'dir. Şimdi üst tarafı düzenle.
tahta ok ikinciyi bile hadi yapalım, bir tane daha olsun.
10 üzeri 3'ün karesi eksi 2'nin karesi bölü 1002. Bakalım nereye gidecek? 10 üzeri 3 eksi 2, 10 üzeri 3 artı 2 bölü 1002.
Kampa geliyoruz.
10 üzeri 3 artı 2 nedir?
Bir şeyler var.
1002. Bunlar gitti. 10 üzeri 3 eksi 2 nedir? 998 ile B seçeneğinde.
Bu. Şunu alalım. Evet, şurada da bir şeyler var. Hepsini toplayalım.
X kaçtır? Hemen 2 bölü 3 üzeri x eksi 1'i 27 bölü 8 nedir? 3 bölü 2'nin 3. kuvveti. 3'ü tekrar içeriye dağıtalım. 3 bölü 2'nin 9x eksi 3. kuvveti. Tabanları eşitle. 3 bölü 2'nin 1 eksi x'inci kuvveti eşittir. 3 bölü 2'nin 9x eksi 3. kuvveti. Tabanlar aynı, üstler aynı olmak zorunda. 1 eksi x eşittir 9x eksi 3.
Bunu da topladık.
10x eşittir 4, x eşittir 2 bölü 5 ile A seçeneği.
Üret dedik. Tahta ok yapsın bir tane daha. Tamam. Evet. Tahta okumuz bu. Şimdi görev var mı? Ha. Moose liderini davana katılması için ikna edeceğiz. Onlar nerede ki? Ha, şurada. Oraya gideceğiz. Tüm kötülüklerin kökenine bak. Fatörlü bildiğin Amerikan çobanı. Cowboy. Tüm kötülüklerin kökeni işte bu. Tahta ok ve tahta ok yap. Tamam. 175 BP bulana kadar yapacağız. Şimdi önce şunu bir ikna edelim gidelim.
Tamam.
Pozitif gerçel sayılar kümesinde kutu gösterimi ve yıldız işlemi şeklinde tanımlanmış.
Nasıl yapacağız?
İşleminin sonucu kaçtır?
Bu arkadaş nerede? Şu tarafta.
6x 3y'dir. Önce x kutu yani 6 kutuyu bulalım.
Karakol kamp ateşini yak. Ha.
2 artı 3 çarpı 6 bölü 6'nın karesi.
Karakol kamp ateşi.
20 bölü 36 yani 5 bölü 9. Y kutu yani 3 kutu işlemini bulalım.
Tahtamız var mı?
2 çarpı 3 çarpı 3 bölü 3'ün karesi 11 bölü 9. Şimdi 6 yıldız 3 işlemini yapalım.
Şimdi karakol önce bir odun alalım.
5 bölü 9 bölü 5 bölü 9 artı 11 bölü 9.
Odunumuz olmayabilir.
5 bölü 9 çarpı 9 bölü 16.
Ha, dur şunları da.
9'lar sadeleşti. Neymiş? 5 bölü 16 ile B seçeneği.
Tamam, şimdi gidelim kamp ateşini yakalım. Şu ketenci neyse. Kamp ateşini nasıl yakacağız? Ha, buna binebiliyoruz da. Tamam dur. Önce bir bağ kuralım şununla. Evet. Güzel bir at oldu bu. Atın ismi.
X küçük eşit 0 olmak üzere işleminin sonucu nedir?
At.
X eşittir eksi 1 olsun.
At 1 olsun.
Mutlak değer 3 çarpı eksi 1 eksi 2 eksi mutlak değer 2 eksi eksi 1 artı mutlak değer eksi 4 çarpı eksi 1 eksi 3 eksi 2 eksi 5 nasıl çıkar?
Tamam, bu atımız. Şimdi kamp ateşini yakacağız. Bunu da kamp ateşi yakmış bunlar.
5 2 eksi eksi 1 3 eksi 3 eksi 4 çarpı eksi 1 4 artı 4 eşittir neymiş? 6. X'imiz eksi 1 ise sonucumuz eksi 6x'tir. E seçeneği.
Şurada şeyde gösteriyor metre metre nereye gideceğimiz. Bak atın yerini gösteriyor. Tamam. Kamp ateşini yakacağız ama bunlar yakmış kamp ateşini. Ne yapalım şimdi buna biz? Ateşin üstünden de geçiyor bu bayağı. Z dinlen ve kaydet. Tamam. Şimdi şu atı alalım. Şu şeye bir gidelim. Tamam. C sızma. Bu ne? Ha. Q sızma tarafını değiştir. Tamam. At nasıl dönüyor? At mouse'la dönmüyor mu?
Mouse'la dönmüyor. Atı şeyle çevireceğiz. Klavyeyle. Kardeş tamam da şimdi bu şeyi biz nereden bulacağız? Vay baba. Boyanmış güzel. Harita marita nasıl bulacağız? Ha, şurada bak ne diyor? 2000
X kaç derecedir?
bilmem kaç metre.
Şekildeki beşgen n eksi 2 çarpı 180 ile iç açılar toplamını bulabiliriz.
Dön.
Diyelim ki bunu hatırlayamadık. Hemen B'ye bir paralel çiz, E'ye bir paralel çiz.
Eşek koşuyor ha.
Bunların hepsi birbirine ne oldu? Paralel. Burası 70 derece ise 70 derece ve şu üçgensel bölgede şurası ne kaldı?
Atın her yere çıkmıyor bu at.
30 derece. 95 derece ise şurası nedir? 85 derece.
Lan atı öldürüyorduk.
Paralelden 85 derece ise burası nedir? 40 derece. Şimdi tüm paralellere bir paralel çiz. Şu üçgensel bölgeye bak. X derece, 30 derece, 40 derece. X eşittir 180 derece eksi 30 artı 40 derece. X eşittir 110 derece ile B seçeneğinde.
Taşların kayaların arasından şöyle geçelim. Bak. Kafayı çaldı at.
ABC bir üçgen, DE paralel BC, 2AD eşittir 5BD. Bunu görmenin en kolay yolu AD 5, BD 2.
Aha.
Yani burası 5A, BD 2A. Paralellikten burası da 5B, 2B olur. F noktasına iyi bak. F noktası hareketli bir nokta. Şurası 30 santimetre kareymiş. F noktasını B noktasına taşırsak alan değişir mi? Değişmez. Mor bölgenin alanı yine 30. Mavi bölge A2 olsun. Turuncu bölge A1 olsun. 30 ve A1 arasında bir alan oranı var. 2A bölü 5A eşittir 30 bölü A1. A1'i buradan 75.
Dereceye geldik.
Peki şu 5B bölü 2B'ye bakalım. Neye eşit? A1 artı 30 yani 75 artı 30 bölü A2.
Ya geçer mi buradan?
A2'yi de buradan 42 buluruz. Toplam alan eşittir 30 artı A1 75 artı A2 42 147 santimetre kare ile A seçeneği.
Bayağı geçti yani. Kayanın etrafını bir dolanalım.
O merkezli çember ABC'de bir dikdörtgen, BC 4 yani DA 4, DC 8 yani AB 8. Bu bir dikdörtgen ve O merkezli dış çember O noktası AC üzerindedir. Ve bu çaptır. Çapın karesi eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesi. Çapımız 4 kök 5 olarak bulunur. Yarı çap nedir? 2 kök 5. Mavi bölgenin alanı nedir? 4 çarpı 8 bölü 2 16. Çemberin alanı nedir? 2 kök 5'in karesi çarpı pi eşittir 20 pi. Taralı bölgenin alanı nedir? Çemberin alanı 20 pi eksi çemberin yarısının alanı 10 pi eksi mavi bölgenin alanı 16. 10 pi eksi 16 ile C seçeneğinde. Bayağı 4 nala gidiyoruz. Çok görmediğimiz yerlerde 4 nala koşturmak istemiyorum. Zıp düştü mü şey oluyor. Yaralanıyor at. Vallahi gidiyoruz ama doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Böyle Kara Murat gibi verdik. 4 nala gidiyoruz. İşleminin sonucu kaçtır? 7 çarpı 7 bölü 2 artı şurada hemen payda eşitle 3, 7. 3 eksi 7 eksi 4 bölü 21. Eksi 21 bölü 4. Tekrar payda eşitle 2 ile genişlet. 2 çarpı 7 çarpı 7 eksi 21 bölü 4 eşittir. 98 eksi 21 bölü 4, 7, 7 bölü 4. B seçeneği. Ne oldu? Hadi abi. Kaç? Saldırdı hadi. İşte şeyimiz olaydı. Dur lan dur, atı öldüreceğiz dur. A sayısı 104 tane 2014 yani çarpı 2014 sayısının toplamıdır. A'nın 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 9 ile bölünebilme kuralı bölü 9 kalan nedir? 5. 2 artı 1 3 artı 4 7. 9 ile bölümünden kalan 7 çarpım durumu. 35. 35'in 9 ile bölümünden kalan 3 kere 9'dur 27. Kalanımız ne? 8 ile E seçeneğinde.
A, B olduğuna göre A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır?
Önünde bir şey var ama.
Bakın şurada bir eksi x bir artı x gördüm. Hemen bir A artı B'yi toplayalım, bir şey bulabilir miyiz? 15 eksi x artı x eksi 3. Buradan A artı B'nin 12 olduğunu bulduk. Çarpımın en büyük değeri için sayılar birbirine yakın ya da eşit seçilir. Yani 6 ve 6'yı seçersem A eşit 6, B eşit 6 dersem A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer 36'dır.
Ha, Fort Grant bölgesine her şeyden çıktık. Kendi bölgemizden. Kırmızı kırmızı bir şeyler oldu. Ne olduğunu göreceğiz. Arkadaşın üstüne 250 metremiz kaldı. Doğru bir şey yapıyor mu? Hala bilmiyorum, evet. Ama gidelim bakalım. Ne oldu? 13.000 metreye döndü bu.
N kaçtır? Hemen bakalım. N artı 1 nasıl yazarım? N eksi 1 faktöriyel çarpı n çarpı n artı 1 şeklinde yazabilirim. Bölü n eksi 1 faktöriyel. Eksi n artı 1 faktöriyeli n faktöriyel çarpı n artı 1 şeklinde yazabilirim. Bölü n faktöriyeller gitti. Eşittir 48. N kare artı n eksi n eksi 1 eşittir 48. Buradan n'i 7 olarak D seçeneğinde buluruz.
Karambole mi gittik ya o kadar? Yine tamam, demin girdik ya. Ha, şurada dur. Buna mı? Horultu geliyor ama. Orada uyuyor. Öküz efendi orada uyuyor. Ne yapacağız? Geldik herifin yerine ama.
Ardışık 4 tek sayının toplamının 4'te 1'i tek, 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 topla, topla, topla bölü 4. 22 olduğuna göre yani ortanca 22 ise 23'tür.
Ne oldu? Bir şey çıktı.
Tek sayı 25'tir. D seçeneği.
Aha, bizi gördü. Aa, kaç. Kaç kaç kaç. Öldürecekler bizi ya.
Neredeyse son canımıza. Hah, geldik mi o dayının yanına? Gerçel sayılar kümesindeki fx fonksiyonu biçimde tanımlanmış. F bileşke f a eşittir 7 ise a kaçtır diyor. Hemen f bileşke f'i yazalım. 3, 3x eksi 5 düzenleyelim. 9x eksi 15 5 9x eksi 20'ymiş. F bileşke f a'yı yazalım. 9a eksi 20 neymiş? 7. 9a eşittir 27. A eşittir 3 ile a seçeneği. Ha, kamp ateşini aç kapa yapıyor. Tamam. Şimdi şu dayıya herhalde bir şey söyleyeceğiz biz. F konuş. Umut. Ha, benim. Kampını savaş. Ha, bunu ikna edeceğiz. Mücadelenizde ha iyi dayı. Tamam kardeşim. Güçlenmek tamamlandı. Güçlenmek tamamlandı da bizim canımız bitmek üzere. Bunu nasıl halledeceğiz? Başka bir şey yapacağız mı burada? Taba bakalım. Tüm kötülüklerin kökenini demin buldum. Demin buldum da ateş etti namussuzlar. Ha, buradalar. Şimdi bunlardan sıyrılıp kampa mı varacağız? Tahta okumuz var. Ha, burası bizim kampımız mı oldu şimdi? Yok, kampa koyduk. Oo, olmadı. Sırtımıza aldık şimdi oku. Tamam mı? Yok, o herifin oku. Neyse, bunu doğrultuyor ha şu. Bunun canı bitmek üzere. Bunu nasıl yapacağız? Tabi indirelim bakalım. Şimdi kamp ateşi tamam burada. Atın mı canı acaba bizim canımız gitti ya. Onu anlamadım.
Dinleneceğiz mi? Burada bir dinlenelim dur. İn. Şu abilerin yanına bir git. Heh. Lan ateşe basma lan. Ateşe basma lan. Şunun yanına bir gel bakayım sen. Heh. Dinlenme kaydet Z. Evet, bundan sonrasında da bir dahaki el devam ederiz. Bu ölmek üzere. Bunu nasıl toparlayacağız onu bilmiyorum. Evet, bir dahaki el görüşmek dileğiyle.